Hayır ben değilim kaybeden, üzülmem inan bu gece yaşattığın her ne varsa sabreder düşünmem. Seni hiç tanıyamadım, gözümden düşerken pek bir mutluydun değil mi? Yine de kahreder üzülmen beni. Asla yıkamazsın deneme desem bile, başka birine güldüğünde ağlar gecem bile. Sonra seven gider, içmekten başım dönerken sokağımın kuytusunda yanar her gün ecel bile. Bu gece yalnızlığıma savaş açtım, Bu gece sevmediğim beni tekrar baştan yarattım. Gittiğin gün ona aşklar yaşattın, beni attığın o çukurlardan çıkmalıydım artık ve başardım. Ama özlemedim değil. Bu caddeler tanır seni, gözlerim değil. Benim anlatacak çok şeyim var görmediğin için. Fakat anlamazsın ne halde bak dönmediğin evin. Dönmediğin evin.
Bu evin her yanında hatıran var. Yıkık duvar, kırık kalp ve biraz paslı camlar. Benim vazgeçmekten başka bir şansım da kalmadı. Bu yüzden uyumak için seçtiğim yer kaldırımlar. Bu evin her yanında hatıran var. Gitmek zorundayım, yoksa kaldıramam. Kafamı koyduğumda kokunu veren yastığımdan korkuyorum. Bu yüzden acıtmıyor kaldırımlar. Bu yüzden acıtmıyor kaldırımlar.
Üzülmem gerek çünkü kaybettim aklımı. Sen onunla güleceksin diye ben delirdim, hak mı bu? Herkesten beklerdim de senden hiç beklemezdim. Bir dakika düşünmeden sildin attın, hak mı bu? Bunu bana yapmaman gerekti. Bilmiyorum, belki de sana yapmamam sebeptir sonum. Senin kalmaman demektir. Sana yazdığım son şiirse bunu saklaman gereksiz. Söyle, hala ne işin var rüyalarımda? Onunlasın, bu yüzden güyalarım var. Yüzünler kıvrımı farksızken gün aymasından. Ölüme kadar duruyordun güya yanımda. Sanki hiçbir şey her şeymiş gibi, her şey eskisinden farklı, her şey eskimiş gibi. Bir tek sen aynısın, değişmedin hiç. Kendine iyi bak. Çünkü ben beceremedim. Çünkü ben beceremedim.
Bu evin her yanında hatıran var. Yıkık duvar, kırık kalp ve biraz paslı camlar. Benim vazgeçmekten başka bir şansım da kalmadı. Bu yüzden uyumak için seçtiğim yer kaldırımlar. Bu evin her yanında hatıran var. Gitmek zorundayım, yoksa kaldıramam. Kafamı koyduğumda kokunu veren yastığımdan korkuyorum. Bu yüzden acıtmıyor kaldırımlar. Bu yüzden acıtmıyor kaldırımlar.